Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün resmen ölü bir borsa yaşadık gibi gözüküyor. Toplam işe net alım 87 milyonluk bir alımla borsamız arkadaşlar 0.30 zaten anca artıda tutunabildi. Şimdi baktığımız zaman en çok işlem zaten Bank of America tarafından yapılmış gözüküyor. Toplamda da arkadaşlar net 796 milyonluk alım yapmış. Toplam hacimde ise en çok Bank of America 45 milyar TL'lik bir hacim oluşturmuş. Arkasından baktığımız zaman arkadaşlar en çok alım Ziraat Bankası olarak karşımıza net alım var ki bunun ayrıntısına şimdi biraz sonra gireceğiz ama Bank of America'nın en çok aldığı hisselere şöyle bakalım arkadaşlar. Gördüğümüz kadarıyla 1 milyar 142 milyonluk ciddi bir rakam arkadaşlar. Resmen uçmuş denebilecek bir rakam. Arkadaşlar net alım yapılmış gözüküyor Bank of America tarafından. Arkasından Halkbank'ta 244 milyon, Tera'da 175 milyon, Türk Hava Yolları 172 milyon, Anadolu Efes tarafından da 160 milyonluk net alım yapmış. Bunlar sadece Bank of'un alımları arkadaşlar. Bakın diğerlerinin satımları falan değil. Sadece Bank of'un net alımları. Yapı Kredi'ye baktığımız zaman arkadaşlar Bank of America'nın en çok sattığı hisse 506 milyonluk bir para çıkışı var. Ereğli'de 368 milyonluk, Garanti'de 345 milyonluk, Froto'da 216 milyonluk, Migros'ta da 187 milyonluk bir para çıkışı var. Günün en çok net alımını gerçekleştiren aracı kurum Ziraat Bankası, sonra Akbank Ziraat Bankası 1 milyon 380 milyon, Akbank 939 milyon, Bank of America 796 milyon, Tera 698 milyon, Garanti'de 530 milyonluk bir net alımı var. En çok net satım yapan da Vakıfbank 2 milyarlık net satım arkadaşlar. Borsamızı göçürten <laughs> anladığımız kadar bugün Vakıfbank olmuş. Ünlü 866 milyon, Tacirler 459 milyon, Oyak 450 milyon, A1'de 398 milyonluk bir net satım gerçekleştirmiş gözüküyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Aselsan ciddi kayda dair bir rakam var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.